Merhaba, ben Osman Yaşar. Bu videoda arkadaşlar size Lumion içerisindeki ayarları, oradaki kaplamaları e, alıp kaydetmeyi, daha sonra nasıl kullanacağız onları göstereceğim. Şimdi size daha önce de verdiğim dosyalardan faydalanabilirsiniz. Benim videolarımın altındaki dosyaları, Lumion dosyasını indirdiyseniz eğer, e, buradaki uygulamanın aynısı siz de yapabilirsiniz. Atıyorum benim buradaki ışık kaynağımı kullanmak istiyorsunuz diyelim ki. Dosyamı açtınız. Bakın buradaki malzemeler bölümüne gelip ışığı seçiyorsunuz. Şöyle hemen şuradaki malzemeyi kaydet diyoruz. Burada masa üstüne bir klasör açabilirsiniz. O klasörde bütün malzemeleri toplayabilirsiniz. Buna ışık diyelim. Kaydedelim. Buradaki camları e, yine kullanmak istiyorsanız camı seçiyorum. Malzemeyi kaydediyorum. Buna balkon cam diyorum. Kaydettim. Bakın buradaki yine diğer camı kaydediyorum. Cam bir diyorum. Bu şekilde kaydedebilirsiniz. E, mesela buradaki yol kaplamasını beğendiniz, almak istiyorsunuz. Yine buradaki yola tıklıyoruz. Malzemeyi kaydediyoruz. Buraya da asfalt yol diyelim. Kaydediyoruz. Ve bu şekilde malzemeleri masa üstündeki klasöre kaydetmiş olduk. Bakın şurada malzemeler bu şekilde e, nokta bakayım L N M uzantılı olarak kaydolmuş oldu. Daha sonra bu malzemeyi atıyorum. Şurada kullanmak istiyorum diyelim ki. Bakın buraya tıklıyorum. Buradan malzeme yükle diyor ve burada atıyorum mesela asfalt yolu buraya atadım. Bakın bu kısım komple asfalt yol oldu. Evet, Lumion üzerindeki hazır çizimlerden malzemeleri nasıl aldığımızı ve onları nasıl uyguladığımızı size göstermeye çalıştım arkadaşlar. Bunu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.